Gençler merhaba. Bugün merkezcil ivme ve merkezcil kuvveti işleyeceğiz birlikte. Merkezcil ivme ne demek? Şimdi düzgün çembersel hareketteyiz. Düzgün çembersel harekette hız vektörel olduğundan sürekli değişir. Bakın çizgisel sürat sabitti çembersel harekette, hız ise vektörel olduğu için sürekli yönü değişecek. Bu da bize ivmeyi oluşturacak. Anlık hız değişimi delta V merkeze doğru olduğundan e, merkeze doğru olan ivmeye merkezcil ivme demiş olacağız. Bakın görselde bir düzgün çembersel hareket bahsediliyor, şöyle gösterilmiş. Ve önce yukarıya doğru V bir, daha sonra yörüngeye teğet bir şekilde V iki verilmiş. Ama hep V. Ve bunların bakın çizgisel hız değişimi olarak son eksi ilk, hatırlayın aynı yer değiştirme gibi son konum eksi ilk konum gibi son hız eksi ilk hız hız değişimini verecek. Bu da bize merkezcil ivmeyi merkeze doğru olarak gösterecek. Şu altta bakın yazılmış V son eksi V ilk. Vektörel olduğunu unutmayın. Burada hemen öğrenmemiz gereken, ezberlememiz gereken bir tane formül var. O da A merkezcil M V kare bölü R. Yani kütle, düzeltiyorum. Bu olmadı ama. Durayım. M yok ya. M nereden? Ee, burada merkezcil ivmeyi öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Formülü görmemiz lazım. Merkezcil hızdaki değişimin karesi yani V kare bölü R. Bunu açısal hız olarak da yazabiliriz. Yani A merkezcil omega kare çarpı R şeklinde. Ben yine daha çok V kare bölü R'yi kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü yarıçap olarak çizgisel hızdaki değişimi V kare bölü R cinsinden kullanmış olacağız. Sürtünmesi yatay düzlemde bir buçuk metre uzunluğundaki ipin ucundaki cisim sıfır virgül altı saniye periyotta düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre cismin merkezcil ivmesinin büyüklüğünü bulunuz. Pi'yi de üç alalım demiş. Bakın düzgün çembersel hareket, bir kere verilenleri görelim. R'miz bir virgül beş. Periyodumuz belli sıfır virgül altı saniye. O zaman buradan ben hemen çizgisel hızı bulabilirim. Çizgisel hızım neydi? iki pi r bölü t. Yerine yazalım arkadaşlar. iki, pi'mizi üç alacağız. R'miz bir buçuk bölü sıfır virgül altı e, periyodumuz oldu. Buradan e, sadeleştirmemizi yapalım gelin. iki çarpı üç altı. Bu sıfır virgül altı ile sadeleştiğinde payda da bir bölü on kaldı. O da yukarıya çarpım olarak çıktığından on beş. Yani hızımızı on beş metre bölü saniye olarak bulduk. Merkezcil ivmemiz neydi? Hatırlayalım onu da. V kare bölü R. Yani çizgisel hızın karesi bölü yarıçap. O da on beşin karesi bölü R'miz ne kadardı? bir buçuk. Bunu açık halinde yazarsanız daha rahat olacaktır. on beş çarpı on beş, e, bir buçuğu yazdığımızda yine paydadakiyle sadeleştirdik. yüz elli Olarak bulduk. yüz elli metre bölü saniye kare ivmenin birimiydi zaten. Merkezcil kuvvetimizi bulmuş olduk. Merkezcil ivmemizi bulmuş olduk. Şimdi gelelim merkezcil kuvvete. Bu merkezcil ivmeden dolayı oluşan kuvvetimiz var. Merkezcil kuvvet kütle ile çarpımı. Ama merkezcil kuvvet şöyle önemli. Net bir kuvvettir. Yani tüm çembersel harekette siz bir ipin ucuna demiştik ki taşı bağladık, döndürüyoruz. Sürekli merkeze doğru çekmeniz gereken bir kuvvet vardı. İşte bu bizim merkezcil kuvvetimiz. Görselde gördüğünüz daima merkeze doğru oklar bakın çizilmiş. Nerede olursa olsun merkezciliniz daima içeriye doğru, yani merkez noktasına doğru. Düzgün çembersel hareket yapmasını sağlayan dönme eksenine göre oluşan net kuvvete biz merkezcil kuvvet diyeceğiz. Merkezcil kuvvetle merkezcil ivme aynı yönlü. Yani F merkezcil diyelim. Bu aynı zamanda A merkezcille vektörel olarak şöyle üstlerine şöyle yazalım tekrar. M çarpı, çünkü dinamikten geliyor. Merkezcil kuvveti cismin kütlesiyle dönme yarıçapı ve açısal hızına bağlı olarak formülize edebiliriz. Bu da Newton'un hareket yasalarından F eşittir M A'dan gelecek. Çembersel hareketi uyguladığımızda bakın çerçeve içine aldığımız M V kare bölü R. Bu işte bizim merkezcilimiz. Bunu bilmemiz lazım. Yine açısaldan hocam kullanalım derseniz M omega kare R olarak elde edilebilir. Bu formülleri muhakkak ezberleyeceğiz arkadaşlar. Önemli bir uyarımız var şimdi. Merkezcil kuvvet hız vektörüne dik olduğundan cisim üzerinde iş yapmaz. Evet, bu daha önce soruldu. Yani merkezcil kuvvet cisim üzerinde iş yapmaz. Çünkü cismin hızını arttırmıyor, azaltmıyor, bir potansiyel kazandırmıyor. E, çünkü hıza dik. Onu da bakın iş sıfırdır diye özellikle belirtelim. Bilmemiz gereken ifade demek ki merkezcil kuvvet hıza daima diktir. İkinci uyarımız ne? Merkezcil kuvvet net kuvvet olduğundan, yani bütün kuvvetlerin bileşkesi olarak dersek serbest cisim diyagramında gösterilmez. Bu da bir kabul açıkçası. Kuvvet bir şöyle bir görselle gösterebiliriz. Ee, bir konik sarkaç yapalım. Bir basit sarkaç değil de şöyle bir dönen bir sistem düşünün. Burada size deseler ki e, serbest cisim diyagramları nedir diye bir çembersel hareket yapıyor. Burada bakın şöyle farklı renkle de göstereyim. Aşağıya doğru cisminize uygulanan bir yer çekimi kuvveti var. Yani ağırlığımız var, M G'miz var. Bir de ip gerilmemiz var, T. Başka yok. Merkeze doğru çizilen bu F merkezcili serbest cisim diyagramında göstermeyeceğiz. Yani bunu kullanmayacağız arkadaşlar. Evet, bir örneğimizi daha çözelim şimdi. altmış santim uzunluğundaki ipin ucuna bağlı M kütleli cisim sıfır virgül otuz altı saniye periyotta düzgün çembersel hareket yapıyor. Cisim K noktasından geçerken ip kopuyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cismin düştüğü yer L noktasından kaç metre uzaklıktadır? Bakın e, ben düz okudum ama siz muhakkak biliyorsunuz ki altınızı çizmeniz gereken baştan sona değil, sadece verilenler. Yani yarıçapımız belli.
altmış, hemen bakın el alışkanlığı sıfır virgül altı metre diye yazdım. İşte periyodumuz verilmiş sıfır virgül otuz altı. Ben yine buradan neyi bulmam lazım? Çizgisel hızımı. Hemen bulalım birlikte. V eşittir iki pi r bölü t. Evet, çizgisel hızımızı bulalım şimdi birlikte. iki, pi'mizi yerine yazdık üç. R'miz ne kadardı? sıfır virgül altı. Payda da neyimiz var? sıfır virgül otuz altı. Hiç acele yok arkadaşlar. Çarpın. iki kere üç altı. Sonra sıfır virgül altı ile otuz altıyı bakın sadeleştirelim. Şöyle virgüllerini kaydıralım. bir virgül, iki virgül, birini kaydırdık, sıfır attık. Doğru mu? altmıştan bir altıya böldük. Şurada bir on kaldı. otuz altıya böldük altı. Yani yukarıda on bölü altı. altılar da sadeleştiğinde hızımızı ne bulduk? on. Bizden istediği neydi? Cismin düştüğü yer. Şimdi harekete devam ettik. K noktasına geldik. K'da ip koptu. Yani artık yatay atış hareketi bir önceki gördüğünüz konularla birleşmiş oldu. seksen santimden serbest düşecek. E, yatay atış hareketi yapacak diyelim. seksen santimi de bildiğiniz gibi yine sıfır virgül sekiz metre alacağız. Onu da h eşittir bir bölü iki G T kare formülüyle sıfır virgül sekiz. Bunu aslında alışkanlığınız beş, on beş, yirmi beş diye e, yazıyorsunuz genellikle. Yani seksen metre olsa dört e, saniye olur. E, burası da sıfır virgül dört saniye karşılık gelecek ama birlikte yine yazalım. T'niz buradan sıfır virgül dört saniye. Şimdi yatay atış hareketini yaptığına göre maviyle gösterelim. Şu hareketi yaptığında yatayda menzil diyorduk ona. Aldığı mesafe hız çarpı süre. Hızımız on. Süremiz de sıfır virgül dört saniyeydi. sıfır, on ile sıfır virgül dördü çarpınca dört, yani D seçeneğimizi bulmuş olduk arkadaşlar. Bir diğer örneğimize gelelim. Çembersel hareketle ilgili verilenlerden hangileri yanlıştır demiş. Çembersel hareket yapan cismi etki eden bileşke kuvvet sıfırdır. Hayır, bileşke kuvvet dediğimiz merkezcil kuvvetti ve net kuvvet vardı ortada. Sıfırdır demiş. Yanlış. Bu yanlış. Cismi etki eden net kuvvet hıza dikse, ki evet net kuvvet daima dik, o cisim daima çembersel hareket yapar. Evet, bu çembersel hareketin bir tanım cümlesiydi zaten. Yani net kuvvet hıza dikse, merkezcil kuvvet hıza dikse çembersel hareket yapacak. Bu doğru bir bilgi arkadaşlar. Çembersel hareket yapan cismin hızı sabittir. Hız dediği için ne diyeceğiz? Vektörel. Yani hız sabit değildir. E, sürat sabittir. Onun için bu bilgi de yanlış. Dolayısıyla bir ve üç yanlış arkadaşlar. O da B seçeneğimizde var. Bir diğer örnek arkadaşlar. Kütlesi ve kinetik enerjisinin sabit fakat çizgisel momentumun sürekli değiştiği. Bakın kütle ve kinetik enerji sabitmiş. Bence yazalım M. Kinetik enerjimiz neydi onun formülü de? Hatırladınız bir bölü iki M V kare.
Diyor ki kinetik enerji sabit fakat çizgisel momentum sürekli değişiyor. Şimdi çizgisel momentum vektöreldi. Özellikle üstüne hemen okları koyalım. Yani vektörel olarak bunun değiştiğini söylüyor. Bilinen hareketle ilgili. Bakın bu tamam, şu an konuyu çembersel hareket sorusu çözüyoruz. Belli ki bu çembersel hareket diyebiliriz ama sınavda karşımıza geldiğinde dediniz ki M sabit, formüle baktım. M sabit, kinetik enerji sabit, hızın karesi dolayısıyla sabit ama momentum değişiyor. Demek ki vektörel olarak, yön olarak değişiyor. Yani bir çembersel hareketi tanımlamış. İvme değeri sabittir. İvme değeri dedi. Değer dediği için bir sayısal bir değer, yani merkezcil. O zaman A merkezcil sabit. Doğru. Üzerine etkeden net kuvvet değeri sabittir. Evet, F merkezcil sabittir. Bu da doğru arkadaşlar. üç. Üzerine etkeden kuvvetin yaptığı iş sıfırdır. Evet, merkezcil kuvvet iş yapmıyordu. İş sıfırdı. Bu da doğru arkadaşlar. Yani cevabımız E olmalı. Son sorumuz olsun arkadaşlar. Sürtünmesi yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yapan noktasal bir cisim ile ilgili. Bakın yatay bir düzlemde şöyle bir çembersel hareket yapıyoruz. Cisme etki eden net kuvvet. Net kuvvet kimdi? Merkezcil kuvvet. Cismin merkezcil ivmesi, A merkezcil diyelim ona da. Cisme çember merkezine göre etki eden net tork. Çember merkezine şuradan geçecek. Bu bizim F merkezcilimizdi zaten. Niceliklerin hangilerinin değeri sıfırdan farklıdır? Şimdi net kuvvet sıfırdan farklı. Doğru. Merkezcil ivme sıfırdan farklı. Doğru. Ee, cisme çember merkezine etki eden net tork. Bakın net tork nereye göre? O'ya göre demiş. Tork olması için kuvvet çarpı dik uzaklık olmalı. Yani bu kuvvet kütle merkezinden O noktasından geçtiği için net tork sıfırdır arkadaşlar. Bu ise sıfır. Sıfırdan farklı değil. Bize farklıları soruyordu. O zaman bir ve iki olmalı. Evet arkadaşlar, sorularımızı tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.